Merhaba arkadaşlar. Ben Funda.
Ben de Fulya. Bugün kitap açılımı yapıyoruz. Rus kitapları Trendyol'dan aldık. Trendyol'dan link, linki telefonunuzun altına şurasına bırakacağız. Siz de buyurun. Şimdi açıyoruz Funda ile beraber. Funda sen yırtarak. Arkadaşlar böyle kitaplar Trendyol'da var. Biz bunları çok ucuza bulduk ama bir tane kitap şey vardı. Şimdi arkadaşlar böyle kitaplar çok güzeller. Bunlar ben sana aldım. Ay makası. Bekle ben oradan keseyim. Hmm. Ay.
Buna bir ben biraz
Hmm. Hmm. Bu kaç sayfaymış? iki yüz kırk altı sayfa.
tamı tamına tam metin bu.
Bu kaç sayfaymış? iki yüz yetmiş dokuz.
Buna birazcık ben bir bakayım.
Bu da kaç sayfaymış?
Kesin.
yüz dokuz.
Bunu kendine mi yapmış ya?
Arkadaşlar bir bu kitabımız var. Bir bu. Bir de bu. Annem bu iki kitabı seçti. Annem de bu kitapları hemen bitirebileceğimizi düşünüyor. Siz de umarım bizi destekliyorsunuzdur bu kitap.
Bu kitabın adı Mia ve Ben.
Hemen.
Bununki Neşeli Hikayeler falan.
Bunlar küçük çocuklara göre kitaplar. Ben, bence siz de her gün akşamları kitap okuma saati yapın.
Bu da Söğütlük'teki Rüzgar.
Bu kitapları hepinizin okumasını tavsiye ediyoruz.
Umarım aileniz de sizin kitap okumayı öğrendiğinizde ve kitap okuduğunuzu görünce çok mutlu olur. Kanalımıza ve kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biz hepinizi çok seviyoruz. Ama like atmanızda ve abone olduğunuzda daha çok seveceğiz. Hepinize çok görüşürüz.